Life is about overcoming obstacles.
Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar.
What have you overcome lately?
Bugünkü içeriğimizde gerçekten çok ağır bir konuyu ele alacağım ki bunun da gerçekten kaç günden beri yapma fikri vardı. Hatta şu anda şu ekranda görmüş olduğunuz videoda da bu olaydan kısaca bahsetmiştim. Ve gel görelim ki ne bugünkü video içerisinde enine boyuna bu konuyu sizlerle tartışacağım ve sizin de kendi düşüncelerinizi de almak istiyorum. Yani bu bir Free Fire ile ilgili değil. Bu daha çok bir oyun firmasının ya da birden fazla oyun firmasının bize karşı yaptığı ırkçılıkla alakalı olacak. Şimdi arkadaşlar bu oyun firmalarından ilkinden bahsedecek olursak eğer şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Bakın bu Blood Strike Mena diye bir oyun ki benim de zamanında severek oynadığım oyunlardan bir tanesi ama oyunda Türkçe dil desteği yoktur. Yani bir yıldan beri aktif şekilde çıkmış olan bir oyun. Squid Game'le Attack on Titan'la işbirliği yapmış olan bir oyun. Nedense oyunda herhangi bir Türkçe dil desteği getirmemiş. Hani Türkçe dil desteği o kadar zor olan bir şey de değil ve oyunun çıkmasının üstünden bu yana bir yıldan daha fazla bir süre geçmiş ve sen geçip de bir yıldan daha fazla süre içerisinde Squid Game'le Attack on Titan'la işbirliği yapıp da neden geçip de bir Türkçe dil desteği getiremezsin ki? Arkadaşlar Türkçe dil desteği o kadar da zor bir şey değil. Hani 21 Nisan'da çıkmış olan, yani 2 gün önce çıkmış olan Delta Force, Garena Delta Force'ta bile Türkçe dil desteği mevcut ki onun yanı sıra ise Türkçe dublaj da var.
Life is about overcoming obstacles. What have you
Yani bak 2 gün önce çıkmış olan bir oyunda Türkçe dil desteği var. Bak menüsü Türkçe, ayarları Türkçe, yani menü, oyun içerisi %100 Türkçe tabanlı bir oyun. 2 gün önce çıktı, yani Türkçe dil desteğini getirmek de bu kadar zor değil. Ama şimdi geçip de bu oyunda Türkçe dil desteği varken bir yıl önce çıkmış olan Blood Strike Mena'da neden Türkçe dil desteği yok? Yani buradaki ırkçılık nerede? Arkadaşlar biliyorsunuz Delta Force'un dağıtıcısı Garena, yapımcısı ise yine Çin mevşeli bir firma ve kesinlikle biliyorsunuz ki ne bizim Çinlerle, Japonlarla, daha doğrusu Asya tarafındaki ve Asya kökenli olan kişilerle her zaman için aramız iyi olmuştur ve onlar da mümkün mertebe bazı oyunlarında veya genellikle birçok oyununda Türkçe dil desteğini sunuyorlar. Ama geçip de Blood Strike Mena'ya baktığımız zaman arkadaşlar Blood Strike Mena Arap mevşeli bir firmaya ait ve şimdiye kadar çıkarmış olduğu sadece tek bir oyun Blood Strike Mena ve onu da ise kesinlikle Türkçe dil desteği olarak getirmediler. Hani bakın şu anda görüyorsunuz her şey baştan sona Türkçe, yani ayarlar, işte satın alım yerleri. Kısaca arkadaşlar oyun içerisinde birçok şey Türkçe olduğu için bu oyun benim en sevdiğim oyunlar arasına girdiğini söyleyebilirim ki zaten şimdi birazdan arkadaşlar buraya da iki tane görsel bırakacağım.
Life is about overcoming obstacles.
Zaten görüyorsunuz şu anda Blood Strike Mena 18 Mart'ta 2024'te çıkmış.
What have you overcome lately?
Aynı şekilde Delta Force ise herkese açık şekilde 21 Nisan'da herkese açık şekilde sunuldu. Bakın birisi 2 gün önce çıkmış olan bir oyun, diğeri ise bir yıl önce çıkmış olan bir oyun. Bir yıl önce çıkmış olan oyunda halen Türkçe dil desteği yoktur.
Ve Play Store yorumlarında hep görüyorum yani işte çok güzel bir oyun, Türkçe dil desteği de gelsin diyorlar. Ben de biliyorum gerçekten güzel bir oyun ama geçip de böyle bir ırkçılığın olduğunu fark ettiğim için kesinlikle o oyunu bıraktım ve bir daha dönmemek üzere bıraktım. Ki bu saatten sonra Türkçe dil desteği getirseler bile o oyunu oynayacak değilim. Ama diğer tarafa baktığımızda ise 2 gün önce çıkmış olan Blue Secret Mena'da arkadaşlar tamamen Türkçe arayüz mevcut. Aynı şekilde bak 2 gün önce çıkmış olan bir oyun içerisinde de Türkçe dublajda mevcut. Hatta size şu anda izleteceğim kısımda ise tamamen Türkçe dublajlı olacak.
Pekala, iniyoruz. Hedefleri gözden geçirelim. Sakın unutmayın. Ödüller için görevi tamamlayın. Değerli teçhizatları bulup çıkın. Şunu aklından çıkarma. Ateş et, yağmala ve kaç.
Yani bak arkadaşlar işte bahsettiğim şey bu. 2 gün önce çıkmış oyunda hem Türkçe var, yani hem Türkçe arayüzü var hem de Türkçe dublaj var. Ama geçip de Arap menşeli olan bir firmada yani Blue Script Mena'da maalesef ki Türkçe dil desteğinin tesisi yoktur. Tabi yine arkadaşlar sadece bunu iki örnekten veriyorum ama bunun haricinde ise yine bakacak olursak eğer PUBG Mobile yine Türkçe arayüzüne sahip, çıktığı gibi Türkçe arayüzüne sahip olup aynı şekilde ise Türkçe seslendirmelerin de mevcut olduğu bir oyun. Yine Call of Duty Mobile ya da Breaking Out gibi oyunlarda Türkçe dil desteği mevcut. Ki arkadaşlar zaten Türkiye üzerinde çıkmış olan online oyunların büyük çoğunluğunda Türkçe dil desteği var. Çünkü Türkiye'de azımsanmayacak derecede online oyununa sahip olan bir kitle var. Yani oynayacak bir kitle olduğu için genellikle bunlar Türkçe temasıyla beraber çıkartırlar. Ama dediğim gibi işte Arap menşeli olan bir firmada maalesef ki Türkçe dil desteği yoktur. Tabi arkadaşlar bunun haricinde ise yine dayanacağım iki tane daha skandal olacak. Tabi onlara geçmeden önce küçük bir reklam arasına girmek istiyorum. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan 2 saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Aynı şekilde ise kanalımızın hype puanı açıldı. Direkt yorumları sağa kaydıraraktan hype verebilirsin ve bu da senin gibi birçok Free Fire oyuncusunun da karşısına çıkar diyelim. Ve son olaraktan da ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da can ve gönülden teşekkür ederim. Kanalın büyümesinde destek verdikleri için. Şimdi gelelim ikinci skandalımıza. Yine ise bunlardan bir tanesi ise Türkiye'nin 100. yılına özel bir milli maçımız var. Biliyorsunuz hem Türkiye 100. yılına girmişti. Fenerbahçe ve Galatasaray maçı vardı ve bu da Suudi Arabistan'da yapılacaktı ve bu maçta bizim Milli marşımızı söylenmesini yasakladılar. Aynı şekilde Atatürk'ün de fotoğraflarını veya pankartlarını açmayı da yasaklamışlardı. Ve bunun üzerine ise Galatasaray ve Fenerbahçe'de maça çıkmama kararı aldılar ki gerçekten yani bir ülkenin milli marşını neden yasaklarsın? Türkiye maça çıkmadı ki tabii arkadaşlar ben yine bunu sizlere kanıtlı şekilde sunacağım. Burada şimdi size ortalama 30 veya 40 saniyelik bir haber kesiti dinleteceğim ve bu haber kesitinden sonra ise konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Şimdi Suudi Arabistan yani ne Atatürk posterine, yurtta sulh cihanda sulh pankartına, Atatürk tişörtüne, İstiklal Marşı'na izin vermiyor. Ve Fenerbahçe'den işte Ali Koç'un Yağız Sabuncuoğlu paylaştı. Az önce Ercan Taner'le konuştum. Galatasaray maça çıkmama kararını aldı zaten dedi. O açıklamayı yaptı dedi Ercan Taner. Şimdi bu noktada yani gelinen noktayı önce ben Saygı Öztürk'ten alayım, sonra İsmail'den alıp İsmail'e teşekkür edeceğim. Saygı Öztürk. Yani hiç aslında böyle hani ikna süreci, masaya oturma olmadan da doğrudan aslında bu maçın iptali noktasına gelmedi mi sizce Türkiye? Ne dersiniz?
Yani arkadaşlar gördünüz, duydunuz. Bu da haber kaynağı zaten Sözcü'nün haber kaynağından aldığım bir video. Zaten ben bunların da kanıtlı şekilde de linklerini açıklama kısmına da sabitleyeceğim. Ve dediğim gibi arkadaşlar yani geçip de bu denli bir ırkçılığın yapıldığı yerde yani Bruce Redman'a gibi oyunlara Türkçe dil desteği gelmedi diye pek de şikayet etmememiz gerekiyor açıkçası. Ve gerçekten burada hiçbir takımı tutmayan bir kişi olarak söylüyorum çünkü hiçbir takımı desteklemiyorum. Geçip de Fenerbahçe ve Galatasaray'ı gerçekten can ve gönülden teşekkür ederim ki o maça çıkmış olsalardı eğer bu gerçekten bizim açımızdan kötü bir an olurdu. Tabi arkadaşlar skandalımız bununla da değil. Şimdi geçip de yine bir Çin mevşi olan bir firma var arkadaşlar. Bu SNK ve sıkı takipçisiyim. Metal Slug gibi de oldukça köklü bir oyunda yapımcılarından bir tanesi. Ve arkadaşlar bunların 2 hafta öncesinde yapmış oldukları bir video vardı ve video benim gerçekten çok dikkatimi çekti. Çünkü içerisinde ırkçılık vardı. Şimdi arkadaşlar nasıl bir ırkçılık vardı diye soracak olursanız eğer önce videoyu izleyelim, ondan sonra detaylarını konuşalım isterseniz.
So what do you want to be when you grow up, kids?
I want to be a doctor when I grow up.
Poker masası olmak istiyorum.
I want to become a moon manager.
Salvatore? Salvatore Ganache.
I want to be in a video game.
That's enough.
Şimdi arkadaşlar bu yayınlamış oldukları video Fatal Fury diye bir oyunun bir fragmanıydı. Ve farkındaysanız oradaki çocuklar işte biri ben doktor olacağım, işte birisi diyor ki ne ben menajer olacağım. İşte bir tanesi diyor ki ne ben video oyununda olmak istiyorum diyor. Ki bunları söyleyen zaten çocuklar, onu fark ettiniz. Ve geçip de bir tane Türk, zaten orada Türkçe söylüyor onu, ben poker masası olmak istiyorum. Ki oradaki çocuklukla alakası bile yoktur. Türkiye'de Türkiye benzeyecek desem Türk'le alakası bile yok. Arap veya Hindistan karışımı bir şey yapmışlar.
Life is about overcoming obstacles.
Yani bir de ortadan çıkan tek bir kaşı vardı zaten, o benim olay bitirdi.
What have you overcome lately?
Ya şimdi arkadaşlar ondan sonra ben merak ettim.
Life is about overcoming obstacles.
Yani geçip de SNK gibi Türkleri seven bir firmanın neden geçip de bu tarzda bir ırkçı saldırıda bulunduğunu merak ettim.
What have you overcome lately?
Ve ufak bir araştırmanın neticesinde öğrendim ki SNK firmasının %33'lük hissesini Muhammed bin Salman, yani işte Arap Krallığı'ndaki bir prens satın almış. Yani arkadaşlar %33 hisse de hiç de düşük olan bir hisse değil. Çünkü oyun firmaların genellikle birden fazla kişilerde hissesi olur ki bu da yüzdelik pay oranıyla belli olur. Ve geçip de şu Muhammed bin Salman'ın almış olduğu hisseye bakacak olursak eğer %33'lük gibi oldukça yüksek bir hisse vardı ve geçip de SNK'nin şimdiye kadar paylaşmış olduğu hiçbir videoda geçip de Türklere karşı böyle bir ırkçı saldırı görmezken nedense bu Muhammed bin Salman aldıktan sonra, yani ortak olduktan sonra bu tarzda ırkçılık görmeye başladık.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately? Life is about overcoming obstacles.
Yani arkadaşlar bakın daha bunun gibi birçok örnek vardır ama ben bugünkü video içerisinde ben sizlere bir tane oyundan, mobil oyundan, bir tane Türkiye'de yaşamış olan gerçek bir haber olayından, futbol olayından ve son olaraktan da geçip de bir oyun firması, PC tarafına oyun üreten bir oyun firmasından örnek gösterdim ki bu üç örneği de daha katlamaya kalkarsam bu rahatlıkla 300 olur, 3000 olur.
What have you overcome lately?
Çünkü bu tarz saldırılar, bu tarzda ırkçı davranışlar kusura kalmayın ama Arap mevşeli veya Arap tarafında olan insanlardan çok daha fazla görüyoruz. Yani bugünkü videomuzda biraz ağırlık oldu biliyorum. Yani ırkçılık veya ırkçılık konusunda olan ağırlıklı bir video oldu ama dediğim gibi arkadaşlar bu konuyu konuşmasaydım gerçekten içimde kalacaktı ve içim dökeceğim bir video yapmak istedim. Ve bu videoyu da başkalarına da göstermek istediğimden en iyi yöntemin bu olduğunu düşündüm.
Life is about overcoming obstacles.
Hani yanlış anlaşılmak istemiyorum.
What have you overcome lately?
Burada ırkçı olan ben değilim. Çünkü anlatmış olduğum olaylar karşılığında ırkçı olanın kim olduğunu bence sizler de artık gayet iyi biliyorsunuz.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Ve dediğim gibi arkadaşlar geçip de Blood Strike Mena'yı oynuyorsanız oynamayın, oynatanlara bıraktırın. Oynanacak bir oyun değildir ve benim gözümde de gerçekten beş para etmeyen bir oyundur.
Yine bakacak olursak eğer arkadaşlar, şimdi ben o kadar oyun firmasından bahsettim ama bak Free Fire bile en basitinden yine geçen videoda göstermiş olduğum gibi Maxi'nin bile bir Türkçe dublajlı konuşma sahnesi vardı. Kelly Show'da Türkçe dublajlı sahneler vardı. Oyun içerisinde yine Türkçe arayüzün yanı sıra ise Türkçe dublajlı içerikleri de görüyorduk. Her ne kadar ki şu anda Free Fire Türkiye'de yoğun bir faaliyet göstermesi de yine Türklere vermiş olduğu önemi de görüyorsunuz. Evet, bunları da söyleyip burada videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu söylediklerimi lütfen dikkate alın. Yani bu tarz ırkçı saldırılara maruz kalmayın ki biz ırkçı değiliz.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Bize ırkçılık yapanlardır en büyük ırkçı.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Onlara karşı da dik durduğumuzda ırkçı biz oluyoruz. Evet, her neyse videomuzun burada yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. İçimi döktüğüm oldukça güzel bir video oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.